My Neighbor Alice is a multiplayer builder game. Collect and build exciting items, embark on daily quests, dream up new adventures, and meet new friends.
Merhaba arkadaşlar, bu videoda size My Neighbor Alice, Binance ve N F T kartlarından bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere bu N F T kartları son zamanlarda kripto dünyasında bayağı yaygınlaştı ve bazı N F T kartları inanılmaz fiyatlara satıldı. Şimdi de Binance en son Launchpad'ini yaptığı bu Alice token'in bu oyunla bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Biraz araştırdım. Şimdi My Neighbor Alice nedir ondan bahsedeyim. Daha önceleri bu Facebook'ta Farmville gibi oyunlar vardı. İşte ada, adaya sahip oluyorsun, ekip biçiyorsun. Farming yaptığın oyun gibi bir oyun. Binance'a baktığımda bu Alice tokeni şu an farming'e başlandı. otuz gün sürecek. otuz günün sonunda değeri açıklanacak ve muhtemelen o zamana kadar e, bu oyunla ilgili bilgi gelecek. E, ben e, bu My Neighbor Alice oyunuyla ilgili olduğunu düşünüyorum. E, Twitter'da biraz araştırdım. Sağda soldan baktım. E, en çok yakın olan bu oyun. E, ilerleyen zamanlarda anlayacağız. E, iyi bir fırsat olabilir diye düşünüyorum.
My Neighbor Alice is a multiplayer builder game.
Size kısaca bu N F T kartlarından bahsedeyim arkadaşlar.
Collect and build exciting items, embark on daily quests, dream up new adventures, and meet new friends.
E, N F T kartları çeşitli oyunlardan e, e, kazandığımız e, koleksiyon kartları bunlar. İsterseniz koleksiyon yapabilirsiniz, isterseniz al sat yapabilirsiniz.
My Neighbor Alice was inspired by the best of some of the world's most loved games.
E, bunları geliştirip daha yüksek e, fiyatlara satabilirsiniz.
It comes jam-packed with cute, unending thrills and fun narratives that twist and turn, surprise and entertain.
E, şimdi Alice oyunu da e, muhtemelen e, bize Alice tokenini verecek e, veya kartları alıp satacağız bu tokenlerle.
Sign up now to be one of the first to be greeted by Alice with an early access pass.
İlerleyen zamanlarda anlayacağız. Oyunla ilgili veya tokenla ilgili, Alice token'ıyla ilgili en güncel bilgiye açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. E, şimdilik herhangi bir bilgi yok. Onun için daha fazla bir şey anlatamıyorum. E, bu videoyu izleyen arkadaşlar mutlaka açıklamalar kısmına baksın. E, sürekli güncel tutacağım. Alice ile ilgili, Alice token ile ilgili, oyunla ilgili açıklamalar kısmında bilgi olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi kazançlar diliyorum.